Geçti güzelim. Geçti. Korkmana gerek yok, ben yanındayım. Sana bir şey olmasına asla izin vermem biliyorsun. Bak Fırat abin de burada. Korkacak hiçbir şey yok.
Evet, endişelenecek bir şey yok. Sadece birazcık korktuk değil mi? Toparlar biraz. Hem güzel bir yemek yeriz. Sonra gider Yıldız'ı severiz. O seni çok özlemiş.
Evet. Yıldız seni çok özlemiş bak. Güneş. Güzelim.
Yanına dikkat et.
Sağ ol.
İzin vermeyeceğim Elif. Onu senden almalarına izin vermeyeceğim. Karşımdaki ne olursa olsun. Gerekirse...
Gerekirse ne? Ne yapacaksın?
Gerekirse...
Güneş. Güzelim, güzelim tamam geçti. Tamam. Yok bir şey. Yok bir şey. Tamam sakin. Sadece kabus gördün. Buradayım güzelim ben. Tamam mı? Korkacağın hiçbir şey yok. Fırat abin de burada.
Güneşciğim korkma bir tanem. Tamam mı? Ben seni her şeyden korurum.
Güzelim. Su ister misin? Tamam gel. Gel güzelim. Tamam. Korkma.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.